İyi seyirler arkadaşlar. Edixor'un Limon Tayfa Tales oynamaya çalışıyor bak. Bunu ben hakaret olarak alırım. Buyurun.
Yayın dışı yaptığın konuşmaları görüyoruz oğlum.
Herhangi bir egoyla egoyla bir
Şu kız ne kadar güzelmiş falan diye.
<laughs> Bütün gün Instagram'da keşfetme, of şuna bak, of buna bak.
Tamam.
Artist hareketlere bak
<laughs>
Ordi.
ya.
Harbi harbi sikeceğim ama.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Yaram.
Tiplere bak ya, yarram kafası.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Tamam.
Oh,
Tamam bas.
Ha?
geldi geldi, tamam, sıkıntı yok.
Size geldi mi?
Burada korkmayın. Ananın.
Ben bağıramam, ben bağıramam, ben bağıramam, ben bağıramam.
Tamam.
Vurdum.
Bağırmayın, bağırmayın.
<laughs>
Öyle değil.
Selam.
Geliyor, kaç, kaç, kaç. Nemesis kaç.
Girdim, girdim, girdim.
Kaç, vuruyor, vuruyor.
Kim geliyor?
Oh, ne geliyor?
Tamam dur, vurdum, vurdum,
Ya salak gibi ne yapıyorsun?
Gir, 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 tam sakin.
vurdum.
Şimdi saklan, saklan. O bizi bulamayacak.
İleride sanki ya.
Sanlandım Tuğkan.
Beni göremez. O ananı sikeyim ne kitledi bile. Bir şey yok, düştüm. Masa etrafında sabaha kadar dönerim.
Tuzak olabilir, dikkat et.
Ağzına sıçarım seni. Hiçbir yarrak yiyemezsin. Gel biraz da buradan dön. Dinamitin üstüne atlayayım. Allah, aradan geçiyor. Kafası çalıştı. Gel. Gel. Durma. Durma. Zıpla şimdi. La siktir git.
Bot buldum.
Aa!
Aa! Ben tek çıkmam oraya.
Ne?
Tamam tamam hallettim ben hallettim.
Bu bootlama oyunda, bootlama.
Ne <laughs> yapıyor?
Nasıl yaptın, hangi tuşla?
Sol tık, sol tıka basılı tutunca oluyor.
Ben Tuğkan abiye doğru gidiyorum, yolda bir şey yapmak. Abi.
Efendim. Evet muhbir. Bizi hatırlıyorsundur umarım. Geldik oğlum.
Anam tek geliyor yine.
Senin ağzına sıçacağız lan.
Yakışmaz.
Şimdi benim yanıma gelsenize.
Ha, gelmeyin.
Şey var burada.
Geliyor.
Tedavi zımbırtısı var.
Adam adam geliyor, adam geliyor.
Abi arkamızda.
Bırak, bırak, bırak.
E kim bana gelmez ya.
Arkamızda. Abi arkanda. Abi.
Ya yok lan, öyle bir şey yok.
Tuğkan, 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 Tuğkan sapladı.
Ben amına. Amına kodumun çocuğu. Iskaladım bir de.
Kaç. Allah, kapıyı üzerimize kim kapat, kapıyı kapat üstüme.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Lan, lan üstüme kapı kapatmayın.
Tamam şunu ittirelim.
Tavşan anahtarını bulacağız. Hadi arayalım etrafı.
Adam haydi dedi lan.
Bir de beni orada bırakmışlar. Aa bir dakika. Dur bir dakika. Bir de beni orada bırakmışlar lan. Bir de beni orada bırakmışlar.
Lan oğlum bırak lan milleti. Kaç
Biri benim.
Oo iki tane var.
kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ulan amına kodumunun, bırakın lan insanları.
Böyle abla kaç. Abi abi. Abi arkamızda.
Şey, hiçbir şeyim yok.
Orospu. Tuzak var, tuzak var. Geldi, geldi.
Atlarız buradan. Atlarız geri. Bak atlarız buradan.
Bak bekle, koşsun o Fulya'ya.
Atlarız. Arkaya geldiysen aynen bak arkandayım senin.
Tamam bırak, rahat. <laughs>
Bu kadar abi.
Ha siktir. Koş şimdi.
De.
Aa, gel gel, tamam biz şunu.
Yine bir daha.
Aa, amına kodumunun. Beni kurtarmanız lazım. Ah helal lan.
Vurdum tekmeyi.
Orospu çocuğu. Orospu.
Ha!
Orospu çocuğu sen nereden geldin? Amına kodumunun.
Kaç.
Girin hemen. Bunun bir sonrakine var saklanacak yer.
Orada yanlış Görmedim ki ben nereden göreyim?
Mert ne yapıyorsun?
Burada burada geliyor. Beni hayatta göremez. Böyle gelirse bu oyun... Ya siktir lan. Kafayı vururum bak seni götüne sokarım o maskeni.
Bu seni.
Tükürtme onu.
Aa, adam adam geliyor.
Ne gelmişim şeyin ya.
Bırak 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 Furkan, bırak Furkan.
Ay, oy memem. Mert geliyor şu an.
Bırak de bana, bırak de bana.
A Bırak. Kardeşim Allah'a emanet.
<laughs> Yakalayacak seni.
Oğlum.
Yakalamıyor.
Hayır hayır o kadar kodu iyi yazılmış olamaz. Aa, orospu çocuğu.
Tamam ben aldım. Ben aldım onu.
Buldu amına koyayım, doğru söyledin. Sen ilk yere saklan, ben ikinciye giderim.
Ay Allah.
Orospu çocuğu buradan geldi, kaç.
Abi
İtiyorum.
Yakalar oradan.
Ben itiyorum bu veledi.
İnşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez.
Kolay gelsin. <laughs> Bir dakika adam burada, çıkma çıkma.
Göstermeyin onu işte ama bak öyle camış gibi koşarsan.
Arkanız geliyor, arkanız geliyor, arkanız geliyor.
Aa, doğru söylüyormuş.
Kapatın kapıyı, kapatın kapıyı, kapatın.
Koş geliyor, bırak bırak.
Arkamıza geliyor. Bak bağırırım bak. Beni tutun hemen.
Taşıyacağım. Taşıyacağım, sen koş.
Soktu bana, soktu bana.
İki tane, iki tane Mert koşman lazım senin. Birine vuracağım.
Aa soktu bana. Babam duyacak ama.
At.
Ben bunu duymadım. Ben burayı duymadım.
Burada çıkma çıkma.
Göstermeyin onu işte ama bak öyle camış gibi koşarsan.
Arkanız geliyor, arkanız geliyor, arkanız geliyor.
Aa, doğru söylüyormuş.
Kapatın kapıyı, kapatın kapıyı, kapatın.
Mert'e bak şimdi.
Arkamıza geliyor.
Koş geliyor, bırak bırak.
Bak bağırırım bak. Beni tutun hemen.
Taşıyacağım. Taşıyacağım, sen koş.
Soktu bana, soktu bana.
İki tane, iki tane Mert koşman lazım senin. Birine vuracağım.
Aa soktu bana. Babam duyacak ama.
At.
Abi sen yerde misin?
Ablam.
Kapı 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 kapı.
Kapat abla.
Oğlum adam burada niye geldin amına koyayım?
Kapat abla.
<laughs> Görmedim.
Attım. Kapat şunu da amına koyayım. Aa, aa. Tamam.
Ananı sikeyim, beni nereden buluyorsun ya?
Yardım ihtiyacın var mı abla?
Devam et, devam et, devam et. Bir tane bana çöpe gir sen. Sen çöpe gir. Çöpe gir, çöpe.
Çöp dolu, çöp dolu, çöp dolu, çöp dolu.
Tamam.
Arkan, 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 arkan,
Kordi.
Aa!
arkan.
Aa güzel güzel. Bu bulursak.
Evet evet iteceğiz, iteceğiz.
Aa! Ya amına kodumun çocuğu bir siktir git artık ya.
Mert buradalar, gel gel.
Bir siktir git amına kodumunun.
Burada burada burada. Arabalarım.
Gel lan buraya. Ya gel oğlum gel.
Abla orada durma. Gel.
Gel götüne sokacağım o teaser'ı senin, gel.
İlerlememiz lazım. Gel.
Aa!
Şey bende, siz.
Nerede?
Ben de.
Jeneratör nerede?
Ben de.
Geldi. Geldi abi.
Rane var. Rane var, çakma, dikkat et.
Pil çıktı.
Vay be artık ranem olduk lan.
Oğlum önümde ne yapayım?
Geri döndü. Abi.
İçeride kaldım. Lan.
Ben öldüm.
Kaldıracağım, bende var, bende var.
Kapat. Abi.
Abi sikeceğim. Sikeceğim.
Buraya geldi şimdi.
Gel.
Buraya geldi.
Ya al.
Buraya geldi. Burada götürdü.
Dur dur. Dur bekle.
Orada.
Adam çıktı.
Gordi. Amına koyayım lan.
Bakacağım hemen.
Abi. Abi. Abi.
Hadi.
Abi. Abi. Kapısı.
Bomba var, sağa basma, sağa basma.
Teşekkürler. Kaçın.
Ya
Çok iyi ya.
Tak bir kulaklık bak, yayına bağlan baba. Şu an tüm Türkiye ekran başında.
Reklam mı? Okey.
Türkiye.
<laughs> Vay kral, nasılsın reisim?
İyiyim. Koçum sağ ol. Ne yapıyorsun? İyi misin?
<laughs> İyiyiz abi. Otur.
Hah buradaydı galiba. Evet abi gel bana.
Ha, götüme mi sokuyor şu an?
Sana.
Arkamız, arkamız.
Amına kodumun oğlu.
Gelin gelin itiyorum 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 gelin.
İt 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 it.
Yerleştirdim, hazır olun.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Bana bak lan. Buradayım lan.
Gel buraya gel. Gel orospu çocuğu gel.
Herkes hazır olduğunda söyleyin. Abi sen eksiksin.
Aa, bu da burada.
Abi bas adrenalini.
Tamam bekle. Bekle. Adrenalin basık zaten şu an. Hazırız.
Hazır olduğunuzda sayın geriye.
Hayır Mert bırak, Mert bırak.
Bir, iki, üç. Bas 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 bas.
Bastım. Bastım.
Oo!
Nasıl olmadı lan?
Burada ölürüz. Burada ölürüz. Bu, ölüyoruz.
Sakın bırakma abla.
Ölüyorum.
Geliyorlar, geliyorlar. Mert Berat geliyor.
Gelin bir ayrılalım buradan. Ayrılalım buradan. Gelsin bu. Gelsin. Bize doğru gelsin.
Geliyor.
Koş şimdi. Koş şimdi.
Kutuya saklan. Bir dakika. Herkes saklansın ya.
Saklanın. Bir yere saklanın abi. Ya sikeceğim psikostasasının amına koyayım ya. Abi yine sonda ölmeyelim. Bu kadar zor olmamalı bu oyun amına koyayım.
Abla yola kaldırıyorum.
Geldik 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 geldik
Bas, ben de bas.
Bana
geldik.
Cebe bas.
geliyor, bana geliyor.
Tamam tamam tamam.
Çektim çektim.
Aldık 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 aldık.
Aldık. Budur ya.
Ha ha, kaçmamız lazım.
Lan siktir lan amına koyduğumun çocuğu, bırakın lan adamı.
Suratıma gaz bastı.
Sikerim lan alayınızı be.
İmkandan çık. İmkandan çık.
Kaçmamız lazım, çıkmamız lazım.
Abi imkandan çık diyor.
Kaç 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 kaç. Ah.
Kaç.
Sikti beni.
Kaç.
İmkandan.
Sikerim lan.
Kapı kapalı.
Ananı.
Kapıyı aç.
Beni infaz
Oh.
Tukan abi infaz ediyor.
ediyor.
Geliyorum. Geri dönüyorum.
Taşaklarıma elektrik verecek.
Kaldırabiliyorum.
Sigaradan fırt aldı. Oh. Şu an dövseniz beni alırsınız.
Şu kapıyı abla.
Alamazsınız.
Geri eğil, eğil şuradan.
Geri dönüyor piç. Geri dönüyor piç.
Kapı kapandı.
E, vuracak sana Kordi, sen de
Abla.
Geliyorum.
öleceksin.
Kalk ya hep ya hiç.
Yo yo
Aa!
Hayır öyle bir şey yok.
yo yo yo. Geç.
Aa, kaç şimdi.
Kuş. Oh!
Kaç şimdi.
Gelin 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 gelin.
Amına koduklarım.
Bize gelin, bize gelin, bize gelin.
Kapıyı tutuyorum, kapıyı tutuyorum, kapıyı tutuyorum.
Aa, Kordi. Geliyorum. Bırakın lan.
Aa!
Amına koduklarım.
Öleceğiz lan, yapmayın, yapmayın, durun.
Yapmayın ne? Ne yap?
İnfaz ediyor beni.
Ben şey bulup geleceğim, bekleyin.
Kordi öpüşerek ölelim mi? <laughs> Gel bari. Aa, Mert de düştü.
Mert kaç. Hayır.
Sıçtık.
Abla kaç. Abla sen kaç, bitir. Bir kişi bitirse yeter ya.
Hayır öyle olmuyor.
Oğlum siz niye nasıl kapıyı kaldırıyor kadın, nasıl geçti?
Abla kapıyı kaldır. Abla kapıyı kaldır, ben kaçarım. Lütfen abla. Ne olur abla. Abla ne olur.
Geleceğim, geleceğim, bekle, bekle, geleceğim.
Abla ne olur kapıyı kaldır abla. Abla sikecek beni. İnfaz ediyor.
Hayır dur, izin vermem, dur.
Dön bana, beni kaldır bari.
Aa kaldır kaldır.
Yapabiliyorsan beni kaldır.
Tamam dur, kaldıracağım, bekle iki dakika, halledeceğim, halledeceğim,
Ha.
Tamam
halledeceğim.
Ölüyorum ama.
Fulya abla sen bu eli sen böyle dördümüzü de canlandırıp bize bu oyunu
Fulya bu işte bu oyunların uzmanı ya. Yapar o ya.
Daylight oyuncususun ya.
kazandır. Dördümüzü de canlandırıp ne istiyorsan ne istiyorsan hediye edeceğim bak.
Sana üç tane Hitborn tişörtü bedava.
Şimdi bak, birinizi alacağım, tamam mı? Diğeriyle
Al Tukan abi.
Tamam.
de beraber arayacağız.
Sağdaki eve git.
Dönem başı.
Az siktir gördü.
Ananı ya, sen ne yapıyorsun burada ya?
O da görecek.
Ya o salağa geç ya.
Geç onu.
Mal bu ya.
Oha.
Hareketlere bak lan.
Tamam Tukan abi kaldır.
Helal lan Fulya. Oh.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç.
Hissediyorum.
Benim cesedim kafamın hemen önü.
Oh, koş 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 koş.
Beni bir ittiremiyorsunuz mu
Kafama oturdu lan.
Kaldır, yardım et.
cesedimi?
Tukan!
Hadi hadi. Ne oldu?
Aa!
Tamam tamam, yok
Fulya abla
Tamam, sıkıntı yok,
bir şey yok bir şey,
geç altından.
sıkıntı yok. Alttan
Geç
hiçbir şey yok, hiçbir şey
eğil gir.
altından.
yok, hiçbir şey yok.
Eğil.
Geç altından Fulya abla.
Geç geç Tukan geç.
Eğil gir abi.
Ya kapı kapalı kaldı. Kapı kapandı.
Tamam ben alacağım seni, gel.
Açıyor açıyor abi. Ama.
Gir gir abi, gir gir gir.
Girdin mi?
Dur dur giriyorum.
Eğilerek gir.
Girdim girdim bırak.
Heh.
Bırak.
Tamam.
La siktir git.
<laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok.
Gel orospu çocuğu.
Geliyor.
Kaç şimdi oradan. Ay iki, ikilendi bunlar.
Oh.
Çıkayım mı?
Çıksana, geliyorum ben de bir deneyelim.
Bence kaç.
Ah!
Gir gir içeri gir.
Kapsül gelecek.
Hayır hep beraber.
Gireceğim gireceğim.
Dur basmamız lazım ona basmamız lazım.
Bastım ben bir tane.
Dur ben çek.
Bastı o, bastı. Kapsül gelecek.
Ah siktir.
Azıcık dayanın,
Bırak lan.
Tam sıkıntı yok sıkıntı yok.
kapsül gelecek. Geldi gir. Geldi gir.
Giriyorum giriyorum. Ben şeye vardım. Tamamlandı
Vay be.
Hoş geldiniz.
diyor işte.
Vay be.
Helal lan full ya.
Level atladım, helal olsun reis.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Dur bakayım.
Altında cam var.
Ah. Ah.
Hala üzerinde ileri geri gidiyor bak bak.
<laughs> Basmaya da devam.
Ee, Korte.
Bak burada elektrik var, burada elektrik.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Kutsama dansı.
Kutsal dansı. <laughs> Bundan sonra böyle şekerim. <laughs>
Yeter savaş savaş nereye kadar ya?
Hadi birlik olalım.
L G B T diye bir şey duydum.
<laughs>
It's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Orta çağ bit artık.
Imagination, that is your creation.
Hadi sen de bize katıl.
Ya gene çok iyi olmuş vallahi, eline sağlık ya. Ay Allah'ım. Güzel güzel. Bannerlord'u izledik mi biz? Bunu da izleyelim, geçek oyunlara.
Ya bu kim ya? Oğlum çarpı.